Duygusal birisin. Zaten bütün satırlarından, sözlerinden bunu anlıyorum. Ama özel hayatında öyle tatlı bir yerde tutuyorsun ki sevenlerinle sosyal medyada, hesabında. Yani çok güzel bir dozda tutuyorsun onu da.
Hı hı.
Bir yandan böyle tüm gönlünü ve kalbini açmışsın gibi ama bir o kadar da kapalıymışsın gibi. Yani bunu nasıl becerebiliyorsun, bu dengeyi çok merak ediyorum. Normalde de ilişkilerinde böyle misin?
Ya samimi gördüğüm her şeye çok içim açarım. Yani arkadaşlarımla da öyle. Çok da fazla hani böyle e, çok çok arkadaşım yoktur yani. Bir doğum günü doğum günü falan kutladığımız zaman en fazla otuz kişi falan işte gelir yani.
Hı hı.
Ee, yani iyi bir sayı tabii ki ama bu hani herkesle otuz kişiyle de böyle sürekli görüşme halinde değilim. Ama bu otuz kişi benim hayatımda her zaman samimi bir şekilde yeri vardır. Ee, sevenlerimle de öyle bir e, yoldayım. Yani bu, ben genel olarak böyle yazı stilinden de e, konuşma şeklinden de o insanın samimi olup olmadığını az çok anlayabilirim. Bir sürü insan vardır benim hani e, sosyal medyada kabul edip de sohbet içinde olduğum, tanımadığım halde.
Tabii ki.
Hani bu seven, takip eden, hani hayran, e, hayran çok kullanmıyorum ben gerçi.
Hayran.
Hani böyle çok e, hoşuma da gitmiyor o kelime ama hani seven, takip eden, beni gerçekten böyle hani hayatın içine koymuş, şarkılarımı e, hayatının içerisinde, merkezinde yer ettiği bir e, kişi sayısı var sosyal medyada da.
Hı hı.
Onun dışındakilerde de mesela işte görüp beğendiğim, teşekkür ettiğim çok insan var. E, bu samimiyeti gördüğüm zaman evet bunu çok fazla içime açan bir adam ama eğer yani sevmediğim insanı sevmem, öyle diyeyim.
Bu iyi bir şey galiba, değil mi?
Sevdiğim insanı da mesela üçüncü dakikadan itibaren e, yani sabah kadar muhabbet edebilirim, konuşabilirim de.
Tavrının net olması.
E, çok özel bir şeyimi de anlatabilirim. Belli olmaz yani o anki hissettiğim şeye bağlı. E, genel olarak dediğin gibi aslında böyle gözüküyorum ve böyleyim.